<laughs> Arkadaşlar herkese dünyanın başkenti New York'tan selamlar. Dünyanın en zengin şehrine New York'a geldim. Arkamda Long Island kokteylinden de biliyorsunuz. <laughs> Long Island kokteyli. Diğer tarafımda da Manhattan, Manhattan, Manhattan izliyorum. Peki New York'a nasıl geldim? Arkadaşlar yirmi küsür saat yolculuk sürdü. on iki saat uçuş sürdü. Aman Allah'ım, gerçekten çok yoruldum ama değdi. Serin böyle mis gibi bir havaya geldim. Uzun zamandır böyle serinlik arıyordum. Harika oldu. Evet, bugün size hem New York'u göstereceğim, Manhattan'ı göstereceğim. Hem de benim sponsorum olan Just English'in okullarına gideceğiz. Bakalım neredeymiş, New York'un merkezinde mi, nasıl eğitim veriyorlar, ücretine kadar birçok soru soruluyor bana Just English ile ilgili. Evet, şimdi Just English dil okulları sahibi Türk olan, Amerika'da dil eğitimi veren tek okul arkadaşlar. üç tane var. Los Angeles'takini göstermiştim size. New Jersey ve New York. New Jersey, New York bir saat mesafede birbirine. Los Angeles ise Amerika'nın ta batı yakasında. Biz şu anda en doğusundayız. New York'taki okula gidiyoruz. Çok mutluyum ya. Tertemiz, her yer tertemiz yani. Gerçekten şurası şu an bana New York böyle şey gibi geliyor ya. Havası güzel, böyle ciğerlerime çekiyorum. Oh Allah'ım neydi ya. Her neyse arkadaşlar, başlıyoruz. A B D ve Güney Amerika, Kuzey Amerika, Orta Amerika gezimiz başlıyor. Evet, şimdi taksiden indim. Bayağı merkezi bir yerde ya. yirmi bir diyor. Hendrix. Burası mı acaba? Ops. Merhaba.
Merhabalar.
Just English dil okulları.
Evet, e, on üçe çıkacaksın.
Tamam, çok teşekkürler.
Yani.
Şansa bak. Ay, çok merkezi bir yerde. Burası Manhattan galiba arkadaşlar. Hi, I'm going to Just English Language Schools. Ha, okay.
Bu arada ben sizi nereden tanıyorum? İrfan Koparan değil misiniz?
Evet.
Aa merhaba, nasılsınız?
<laughs> Fatih Koparan.
Evet, Fatih Koparan, çok pardon ya.
<laughs> İ F'den şey yapıyorum.
Sizi takip ediyorum ben eşimle de.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim siz.
İyi, okulunuzu.
Sizden gördüm, okula geldim ama iki ay kalacağım sadece burada.
Ciddi misiniz?
Türkiye'ye döneceğim sonra.
Ha, siz öğrencisiniz. Ha, ben çalışıyorsunuz zannettim.
Evet, öğrenci. Yok, çalışıyorum.
Benden görüp mü geldiniz?
Evet, <laughs> aynen.
Vallahi. <laughs> Çok güzel.
Ben sizi çok takip ediyorum. Bir de Sırbistan'da yaşıyorum. Bayağı Belgrad'la ilgili videolarınızı falan izledim yani.
Ha. Ha, çok güzel.
Ben de yeni geldim New York'a.
Memnun oldum. Öyle mi? İyi güzel gezersiniz.
İlk direkt geldim.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Kendinize bakın. Ha, ne güzel ya. Vay be. Manhattan'dayız arkadaşlar. New York, New York. Manhattan galiba burası. Soracağım şimdi dur. Taksiden o kadar uzun yol geldim ki beynim durdu. Benim hostelim Long Island'da kalıyorum. Burası çok merkezi yani o bildiğimiz New York manzaralarını göre göre. Merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkürler. Yayında mıyız?
Fatih ben, evet.
<laughs> Merhaba, hoş geldiniz.
Sıkıntı var mı?
Yok yok, hayır.
Çekiyorum. Oo, Just English New York. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, süper.
Bir öğrencinizi yakaladım girişte, o anlattı.
Teşekkürler. Öyle mi?
Hı.
Süper.
<laughs> Ha, merhaba.
Öğrencilerimiz var burada da konuşmak isterseniz.
Türk mü öğrenciler hepsi?
Ee, Sam yok, İspanyolca. Azınlık bizde Türk öğrenci.
Hı.
Genelde Latin Amerika ağırlıklıyız.
Böyle şey değil.
Şu anda da bir Japonya'dan bir acente bizi ziyaret ediyor. Japon e, öğrencileri gönderen, o öğrencilerle konuşuyor.
Öğrencileri.
Okulumuz da böyle. Burada altı tane sınıflığımız var.
Ha.
Siz de görmüşsünüzdür. Manhattan'da çok merkezi bir yerdeyiz.
Tabii.
İşte bizim Penn trenlerine, Penn Station'e, Grand Central'a üç dört dakika mesafeyle ulaşılabiliyor bütün subway sistemine.
Onu zaten fark ettim. İnanılmaz merkezi bir yer yani.
Evet, evet. Yani Amerika'da daha merkezi bir yer yok. Çünkü bütün bu kanalların hepsinin ortasındayız. Onun için çok merkezi bir yerde.
Bakabilir miyiz Japonlara?
E, tabii tabii. Tabii. Yok, e, Japon acentasının sahibi hanımefendi. E, he's doing a YouTube video. You know, he's an influencer.
Oh, influencer.
So,
Yeah.
Oh, wow.
yes. We love influencers, right?
I
I've been to
<laughs>
lose.
Japan so many times.
Oh, you did?
Yes.
Where in Japan?
Everywhere.
Everywhere?
Thank you. In Japan you do like this, yeah?
Nice to Yes, hi.
Yes.
<laughs> Yeah.
Like this.
Do you speak a
<laughs>
Böyle.
little bit Japanese?
No, no.
No. He, he speaks a couple of languages, so I thought
Very little.
Oh, wow.
maybe, but just arigato wakaishimasu.
Arigato gozaimasu.
ありがとうございます。
<laughs>
<laughs>
Yeah, こんにちは。Okay, so you promote the.
Yeah.
Yes, I'm just gonna show him around. Are you still here or?
Oh, okay. Yeah, I, I'm gonna take a picture of it.
Okay, great, okay. Bunlar sınıflarımız şu anda aktif olarak öğlen az sınıfımız var ama göstermiş olalım. Burada da güzel.
How are you?
Hello, how are you? What's that?
Did you guys want to come in? I didn't. I saw you waving.
Okay, if you want us, if you want us, okay. <laughs> It's one of the classrooms.
Hola. Hi, how are you guys?
I think we have a Brazilian, Brazilian, Ecuadorian, oh, Colombian.
Colombian. Yeah.
Okay.
Brazil. Brazil.
Ah, three Brazil, one Colombia.
All right.
Yeah.
Yes.
And one Uzbek student, but she's not here today, sadly.
Ah.
All right.
She's not here, yeah.
Okay.
Yes, and Vilda. Vilda just left. She's Turkish, yeah.
Oh, yeah. I just met her.
Yeah.
Yeah, yeah,
Yeah, she just left, yeah.
Okay.
Mm-hmm.
yeah. <laughs> Colombia, ¿de dónde eres? En Colombia. Medellín. Ah, sí.
Mm-hmm.
Yo viví en Medellín nueve meses.
Oh, wow.
Sí,
Nice.
Two
sí, muy bueno.
Yeah.
months you lived there?
Nine.
Nine. Two months.
Nine months. Oh, okay.
<laughs>
All right. All right.
Two is never enough for Medellín.
<laughs> Şurada şeyi,
<laughs>
Oh, okay. Nice meeting you. Thank you.
bu da şu anda öğlen sınıfları boş ama çok güzel bir Empire State manzaramızla öğrenciler Ders yapıyorlar.
Oha!
Tabii akşam ışıklandırıldığında daha da böyle tam New York manzarası oluyor.
Empire State binası bu.
Evet, Empire State Building.
Üstüsü büyük arkadaşlar. Bulutların geçişi falan ne kadar hoş ya.
Evet, şeyimiz de tavanımız da yüksek olduğu için keyifli, böyle ışıklı, rahat, keyifli bir manzaralı sınıfımız.
Ne yapıyorlar? Oynuyorlar mı?
Ee, evet, farklı farklı tarihlerde değişik eğlenceler.
Aa. Beer pong ama beer değil herhalde ha?
Tabii suyla, evet.
Söyle.
<laughs> Okul olduğumuz için içkiyle, alkolle değil, e, su, e, water e, pong diyebiliriz.
<laughs> Ha.
Su pong yapıyorlar.
What, water pong. No beer pong, but water pong.
Evet. Our Ukrainian students, right?
Yeah. Ah, nice.
And Ecuadorian student.
Ecuador and
No, no student. I work. I'm Mexican though.
Mexico. <laughs> Probably I'm going there soon.
<laughs>
I will be traveling from north to south. What's the city called? Monterrey to Cancun and Chiapas.
Monterrey.
Where are you from?
Uh, Aguascalientes. It's
See, I think I've been I've been everywhere in Mexico. <laughs> Yeah, yeah.
probably more than me, honestly.
I'm on the touristic side.
Oh, wow.
Wow, professional.
Oh wow. No, no, my YouTube.
But that <laughs>
<laughs> Record that one.
She, she'll be playing for New York Knicks soon.
No, she plays soccer actually.
Yeah. Ah.
Yeah, she's a great soccer player. We should have a school team.
I would love that actually.
Yeah.
Mm.
We used to have one in Long Branch location uh, that we have like all the mostly Latin players. We should have a New York team also. Maybe we'll do a uh, game between New Jersey and New York campus.
Oh, that's interesting.
You know, that'll be nice, right?
You have a campus in New Jersey too? Ah, okay.
Yes, Long Branch, New Jersey.
Okay.
It's a beautiful small beach town. South Jersey'nin başlangıcı. Bu arada İngilizce, Türkçe karışıyor bazen.
Ha, evet ya, karıştı zaten.
Pardon. Güney Jersey'nin başlangıç noktası gibi diyebiliriz South Jersey'ye.
Hı hı. Buraya yakındı, bir saat falandır.
Evet, evet. Bazen bazı öğrencilerimiz okullar arası transfer de yapıyor.
Ha, oraya.
İstedikleri kampüsü tercih edebiliyorlar. Los Angeles lokasyonumuz da var.
Sizde sizle şeyi konuşalım birazcık. Nasıl Türk öğrenciler nasıl gelebilir, nasıl şey yapabilir? Bu arada aşağıda görüştüğüm hanım benim videomu izleyip gelmiş.
Tabii.
Öyle dedi. Sizden gördüm geldim dedi bana.
Öyle mi? Valla onu ben bilmiyorum. Genelde soruyoruz tabii herkese nasıl buldunuz bizi diye.
Ha.
Önemli bir data da demek ki etkisi oluyor yani.
İtiraf etti. Evet, evet. <laughs> Sevindim ben de.
<laughs> Elinize sağlık. Sağ olun size.
Nasıl mesela? Tabii burası ekonomisinin, ekonominin çok farklı olduğu bir dünya. Ben şimdi Asya'dan vesaire geldim. Burası çok pahalı geliyor bana. Nasıl mesela bir öğrencinin ev bulma şansı, vizeyi aldı diyelim Türkiye'den. Ev bulma vesaire şansı nasıl? Oturalım mı isterseniz? Şey yapalım.
Tabii.
Birazcık böyle bilgi alalım. Size mesela ne soruyorlarsa, ben şimdi bilmiyorum ya.
Tabii ki. Hı hı.
Siz bana...
Yani tabii ki ilk konu e, vizeler oluyor. Şu anda globalde de biraz şu andaki hükümetin e, biraz tutumuyla da ilgili olarak vizelerde biraz sıkıntılar var.
Tamam.
Bu tabii Türkiye'yi de ekleyen ama bu dönemde başlamayan, daha önce de zaten e, sıkıntılar vardı. Vize alma oranları düşük. E, bu tabii Globalde de diğer ülkelerde de benzer durumlar var. Ama önce vize alma durumunu soruyorlar. Türkiye'den şu anda F bir vizeleri kolay alınmıyor ama tabii ki alan öğrencilerimiz var. Onun dışında fiyatlar, buradaki kalma durumları, sizin bahsettiğiniz gibi nerede kalabiliriz sorusunu çok duyuyoruz. Bizim de önerdiğimiz, biz o konuda hizmet vermiyoruz ama hizmet veren, anlaşmalı olduğumuz kurumlara yönlendiriyoruz. Burada fiyat konusunda da mesela bizim New York lokasyonumuz yeni. Onun için gayet rekabetli, e, ekonomik bir şekilde bize kayıt olabiliyorlar. Biz konuştuğumuz gibi çok merkezi bir yerde, New York'un kalbinde olmamıza çok temiz, bakımlı bir okulumuz, iyi bir sistemimiz, e, native dediğimiz, yani ana dili İngilizce olan öğretmenlerimizle hizmet veriyoruz ama buna rağmen fiyatlarımızı hala çok rekabetçi tutuyoruz.
Çok güzelmiş bu gerçekten.
Onun dışında kalacak yer konusunda New York sanırım Amerika'nın içinde de en alternatif üretebilen ve bu konuda kolaylık sağlayan bir yaşam tarzı sunuyor. Bu sadece öğrenciler için değil, sizin de bildiğiniz gibi aynen globalde de.
Dünyanın her yerinde insan var zaten.
Dolayısıyla kendi çözümlerini üretmiş bir şehir. Ama tabii ki pahalı bir şehir. Hani konaklama konusu yaklaşık olarak oda paylaşımlı vesaireler işte yedi yüz elli dolar ve üstü diyebilirim. Bu tabii sizin istediğiniz detaya, merkeze yakınlığına, e, tabii sonu yok yani.
yüz bin dolara da kalabilirsiniz yani. <laughs>
Ama yedi yüz elli sekiz yüz dolar bir oda paylaşımlı e, bulabiliyor öğrencilerimiz.
İyiymiş.
Bu Long Branch lokasyonumuzda birazcık daha düşebiliyor. Ama ortalama sekiz yüz, yedi yüz elli, sekiz yüz, dokuz yüz dolar civarı öğrencilerimiz kalacak yer bulabiliyorlar. Bu paylaşmalı da olabiliyor, bir evin bir parçası olabiliyor. Alternatifler çok. New York'ta o konuda pek zorlandığımızı söyleyemeyeceğim. Hatta o kadar hissetmiyoruz ki bize çok fazla sormuyorlar. Çünkü kendi geldikleri dönemde kendi etnik komünitelerinden de bu konularda çözüm üretebildikleri bir şehir New York yani.
Bir de bu okulda mesela birçok farklı milletin olması İngilizce konuşmaya da zorluyorsun öğrencileri, değil mi?
Evet, evet.
Mesela Kolombiyalı gördük, Brezilyalı gördük.
Evet, yani ben en çok sevdiğim okulla beni en çok heyecanlandıran, keyif veren şeylerden bir tanesi o. Geçen gün bir doğum günü partisi yapıyoruz. Ara ara da herkesin yaparız. Saydım on beş ülkeden öğrencimiz vardı. Bu lokasyonda özellikle Long Branch'te biraz daha Brezilyalı ve Latin ağırlıklıyız ama bu lokasyon tam bir New York gibi. Yani hem Asya'dan hem Avrupa'dan hem Latin Amerika'dan çok güzel, çok çeşitli öğrencimiz var. Türkiye'den de sağ olsun burada değerli kardeşlerimiz, öğrencilerimiz var ama biraz azınlık. Bizim ağırlıklı olarak, genel olarak Latin Amerika, İspanyolca konuşan Meksika, Ekvator, Kolombiya, e, tabii Portekizce de var.
Portekizce. Evet.
Bizim Long Branch lokasyonumuz orada Portekiz nüfusu, Brezilyalı nüfusu çoktur. Orası biraz daha ağırlıklı Portekizce.
Evet.
Bu lokasyon ağırlık İspanyolca diyebiliriz.
Yani gelen İspanyolca da öğrenebilir yanında.
Valla öğrenebilirler.
<laughs> Ek olarak.
Biz de tabii hep her zaman e, işte aranızda konuşmayın falan diyoruz ama oluyor muhakkak. Sizin de bildiğiniz dil İspanyolca biraz.
Tabii tabii.
Evet evet.
<laughs>
İspanyolca üç senedir konuşmadım ama şimdi yani yo, yo, konuşurum yani ama şey pratik pratik lazım biraz da.
Biraz anlıyorsunuz. Pratik lazım biraz.
Ne kadar sürüyor mesela eğitim aşağı yukarı?
E şöyle, bizde orada herhangi bir F bir öğrencileri için de bir sınır yok. Normal lokal öğrenci dediklerimiz için de bir sınır yok. Ama biz minimum bir dört ay birazcık fark etmesi için en az dört ay almaları gerekiyor diyoruz. O da bir e, seviye oluyor bizde. altı seviyemiz var. Her biri dört aydan, yani yirmi dört aya yakın bir süreç yaşayabiliyor öğrenciler bizimle. altı seviyenin dışında da daha üstte devam etmek isterlerse bir iş İngilizcesi, Business English dediğimiz bir sınıfımız var. Bir de TOEFL öğrencileri. Burada akademilere, işte üniversiteye, koleje devam etmek isteyen öğrenciler için almaları gereken TOEFL testinin özel sınıfları da var. O tamamen test, oturup hani bizim Türkiye'de kurslar vardır ya üniversiteye hazırlayan.
Hı hı.
Onun gibi oturup tamamen TOEFL üzerine odaklandıkları, test çözdükleri bir ders. O da yani altı artı iki sınıfımız var diyebiliriz.
Size başka ne soruyorlar mesela şeyle ilgili?
Yani kalacak yer soruluyor tabii ki, fiyatlar, o konuda biz e, sorsunlar istiyoruz.
Siz?
Dediğim gibi şu anda yeniyiz ve çok rekabetli ve makul şekilde hizmet sunuyoruz.
Tabii.
Kalacak yer soruluyor, dersler, hocalar soruluyor. Yani bu soruyu da seviyoruz çünkü bizde Amerikalı, kendi dili Amerika İngilizce olan hocalarımız var. Sosyal etkinlikler soruluyor ki bizim...
Evet, o ben de soracağım.
Hı hı.
Yani o çok önemli dil öğrenmek için, arkadaş edinmek. Var mı burada sosyal etkinlikler? Yani kaynaştırıyor musunuz öğrencileri diyelim?
Valla biz orada pek bir şey yapmamıza gerek kalmıyor.
Evet.
Açıkçası doğal olarak e, o oluşuyor. Ben de çok enteresan, yıllar önce ben de bu ülkeye F bir vizesiyle gelmiş birisiyim ve benim hala en eski, en derin dostluklarım ilk buraya geldiğim yıllarda F bir öğrencisi olarak İngilizce kursuna gitmiştim oradan. Çünkü burada yabancı bir ülkeye gelmiş oluyorlar. Ağırlıklı olarak çok fazla kendi çevreleri oluşmamış oluyor. Doğal olarak bir devamlılık oluyor. Yani sosyal hayatlarında da en iyi arkadaş oluyorlar. Okul da bunu desteklemek için zaten derslerimizi biz de hocalarımızla devamlı diyoruz ki yani tam bu New York'tayız. Yani iki sokak yukarısı Bryant Park, üç sokak yukarısı e, Times Square. Dolayısıyla hocalarımıza da tabii tabii biz şu anda otuz sekizdeyiz.
Times Square burada mı? Hı hı.
kırk iki olarak düşünürsek dört sokak yukarısı Times Square.
Kaç dakika yürümem lazım?
E, dört sokak e, üç dört dakika diyebiliriz yani.
Öyle mi? Tamam.
Bryant Park, New York'un en sevilen e, parklarından bir tanesi, çok merkezde olduğu için iki sokak yukarıda.
<laughs> Evet.
Dolayısıyla biz de öğrencilerimizi kütüphaneler olsun, sosyal etkinlikler olsun, Central Park olsun, hem şehrin de kendi dinamikleri içinde devamlı etkinlikler olduğu için biz de onlara entegre oluyoruz. Mesela şimdi buz pateni yapmak için Bryant Park'a gidecek grubumuz. Şehrin nimetlerinden de sosyal hayatın içinde de İngilizceyi, derslerimizi mümkün olduğu kadar dışarı taşıyoruz.
Bu bahsettiğiniz yerleri ben zaten filmlerden biliyorum. <laughs> İlk defa ilk defa geliyorum.
Sizin ilk defa mı New York'a geliyorsunuz? Oo, süper.
Evet, Los Angeles'a falan gitmiştim ama yani New York'u çok iyi.
Süper.
Adım adım bilirim yani filmlerden. Seinfeld, işte Friends falan derken <laughs> tüm şeyleri biliyoruz.
<laughs> Yeni nesil bilmeyebilir onları. Ben biliyorum da e, biraz Friends biliniyor, evet.
Evet. Friends'i biliyorlar ya.
Hala çok izleniyor, doğru.
Biliyorlar. Gezelim mi biraz okulu? Gezdik mi?
Tabii.
Bakın sadece İngilizce konuşuluyor. English is spoken in this class. Only English diyor. İlla İngilizce konuşacaksınız diyor yani.
beş yıldır buradayım.
otuz beş yıldır New York'ta yaşıyorsunuz.
Evet.
New Yorker olmuşsunuz artık.
Biraz ya bir tık, bir tık. <laughs> Bazen birisiyle tanışıyorum, diyorum ki, soruyorlar mesela ne kadardır buradasın, diyorum ki sen kaç yaşındasın? <laughs> Daha fazla burada olmuşluğumuz oluyor, biraz buralı olduk.
Çok erken gelmişsiniz ya. elli geç, geçmiyordur yaş ya.
E yani, yani.
Kaç yaş?
Ee, <laughs> geçiyor.
Sonra.
Bunu kullanmasak iyi olur ama geçiyor.
Bayağı genç duruyorsunuz. Tamam.
Evet.
Tamam. Çok teşekkürler. Çok güzel, şirin bir okul. Los Angeles'a da gitmiştim. Harika e, olmuş.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için, enerjinizi, dostlarınızı da birlikte sosyal medya üzerinden getirdiğiniz için hepsini burada misafir etmiş olduk.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Thank you very much. Mexico. <laughs> Gracias por todo.
Gracias. Para todo.
Por todo, para, para todo. Por todo. Por todo. Ya işte article'ları yanlış biliyorsunuz.
Ya evet, ben <laughs> toplama böyle <laughs> sağdan soldan duyduklarımla idare ediyorum ben.
<laughs> Tabii tabii. O zor biliyor musunuz? Por, para. Gerçekten ben de onu öğrenirken bayağı şey yapmıştım.
Şimdi bir okula gidip eğitimini almadığımız için biz okulda sağdan <laughs> soldan toplamayla idare ediyoruz.
Evet. Ben ben Kolombiya'da gittim okula da daha çok kızlardan öğrendim yani. <laughs> Hani evet.
Ama öyledir, dili öğrenmek için. Burada da ben ilk geldiğimden beri hep değişmez o. Eğer dili öğrenmek istiyorsan işte Amerikalı bir kız arkadaş bul, erkek arkadaş bul, öyle denir yani.
Evet. Evet. Yani onun bir Türkçe şeyi var da <laughs> Türkçe <laughs> bir e, deyim var, onun için söylemeyelim bunu.
Mecburen çünkü zorluyor ya <laughs> kullanmak.
Biliyor musunuz onu?
Yok vallahi ilk defa duyuyorum.
Hadi canım.
Vallahi ilk defa duydum.
Allah Allah. Evet arkadaşlar. Ben orada kestim söyledim, ilk defa duyuyormuş. Ne olduğunu siz tahmin ettiniz. Cüneyt Bey çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, ben gurur duydum. Bizim sonuçta Frank Sinatra'nın da dediği gibi "If I can make it there, I'll make it anywhere.
Sağ ol.
It's up to you, New York, New York" diyoruz ve <laughs> kapatıyoruz.
Ben de doğru diyorum. Evet.
Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Görüşürüz.
Size Just English'in Los Angeles şubesini göstermiştim. Burası New York. Bir de New Jersey var. New Jersey buraya çok yakın ama Cüneyt Bey'le de görüştük. Diyor ki çok merkezdeyiz dedi. Ben de şimdi heyecanlandım. Bakalım, haritaya baktım. İnternetim de yok. Bakın şimdi Midtown Manhattan'da tam olarak şurası Bryant Park, Empire State Building birkaç... Ha, dur. Ha. Midtown'dayız. Bryant Park hemen yanında okulun. Empire State binası hemen yanında. Times Square gerçekten hemen yanında. Jazz Kulübü, Modern Sanatlar Müzesi, Madison Avenue, bu bulvarı, bulvarı mı deniyordu? Times Square'e gidelim bakalım. Gerçekten çok yakın mıymış? Size New York'un insanların manzaralarını da göstermek istiyorum. Çünkü dünyanın her yerinden insan var. Burası aynı zamanda dünyanın en zengin şehri arkadaşlar. Bakın Türkiye ekonomisinden çok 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 daha büyük bir ekonomisi var şehrin. Yani akıl alır gibi değil ya. Aa, çöpe attı. Çöp yere attı. Vay hayvan vay ya. Bir şarkı vardı. <laughs> Bülent Ortaçgil olması lazım. İngilizce işte why, high, one, why diye. Biz daha çocuktuk o zaman. Yani hızlıca okuyunca vay hayvan vay, vay, vay oluyordu. Vay be. New York. İlk defa geldim ama sokakları çok gördük be. Her film burada geçiyor abi, her dizi. Ama filmlerde gördüğünüz küçük kısımları ben size dolaştıracağım sokaklarda. Evet, şimdi Just English'ten yürüdük, yürüdük, yürüdük. Her renk insan var ya. Burada güzel kafeler var. Allah, burada okumak müthiş. Bakın bu Hasidik Yahudisi. Bunlar New York'ta, Brooklyn'de belirli bir bölgede yaşıyorlar ve Yahudi şeriatına göre yaşıyorlar. Böyle çok çocuk yapıyorlar. Şu tarafa yürüyelim bakalım. İnanılmaz ya. Çok farklı bir dünya gerçekten. Şey gibi oldum, Rafet El Roman gibi. Amemo, burası New York, Amerika. İnsanlar çizme, foter, kot, pantelon. Nasıl bir yaşam? <laughs> Pantelon diyordu. Ya burası, ben Los Angeles'a, Miami'ye, Arizona'ya, işte Vegas'a vesaire gittim. Burası başka bir ülke ya. Oralarla hiç alakası yok. Burası bizim bildiğimiz Amerika burası işte arkadaşlar. Tam böyle o hisset, hissediyorsunuz yani Amerika'yı. I love New York tişörtleri, klasik. Üf. Sabret diye bir sosisçi. Sabret gönül, sabret seni anlayan yok. Baba baba hareketlere bak. New York babasının malı sanki. Ah be abim, ne içten söylüyorsun be.
İnanılmaz değişik insanlar var. Yani görüntü olarak. Herkesin böyle kendine ait bir stili var. Oo. Alperen nerede Alperen? Tüh, yazıklar olsun. Alperen hepsinden daha iyi be. Yani gönlümüzde daha iyi. Ama gerçekten Alperen bir yıldız arkadaşlar artık. Burası Times Square herhalde ya. Aha, binaya bakın. İncecik. Bak. Görüyorsunuz mu? Böyle bir şeyde izlemiştim ya. Böyle bir incecik bina. Central Park'a bakıyordu. iki yüz elli milyon dolar mı neydi? Öyle bir şey. O askerler var ya, kollarında şey yazıyordu. Rec- recruiting yazıyordu. O da şey demek. Orduya asker topluyorlar yani. Herhalde o, o, o işle görevli askerler. Onun için yazıyordu. Öyle de olmaya da bilir. <laughs> Bakarız. Wow! Abi beynim durdu ya. Rengarenk baksanıza. Çok acayip. Ha, burayı da çekiyor. Bu tarafta da bir şey var galiba. Mesela Los Angeles'ta işte böyle olan bölge downtown bitmişti. Evsizleri falan göstermiştim hatırlıyorsanız. Evet, gerçekten Just English'in yeri çok merkeziymiş. Ha, bunlar şey. <laughs> Chess. Satranç oynar mısın benimle diyor. Parasına mı oynuyorlar acaba yoksa işte bunlar böyle hediyelik eşyacılar. Burası çok esiyor. Açık arazi var galiba <laughs> yakınlarda. Hey gidi be. Hey gidi. Büyük dedem Hüsamettin Bey'in kurduğu Times Meydanı. Yok, ilk o kurmuş. Sonra Hollandalılar gelmiş. <laughs> Şaka bir yana. Arkadaşlar ilk olarak ismi New Amsterdam. Yani Yeni Amsterdam. Hollandalılar kuruyor bu şehri ve sonra İngilizler alıyor. New York oluyor. Yani İngiltere'de Yorkshire var ya, oradan geliyor. Yeni York ve New York olarak kalıyor. Hatta şarkısı var. İstanbul'a Konstantinopolis diyorlar ya. Even old New York was once New Amsterdam. Why they change it I can say. People like, people just liked it better that way. İstanbul not Constantinopolis diye söyleyemedim. <laughs> Yani İstanbul Konstantinopol değil. Bir zamanlar New York bile yeni Amsterdam, e, Amsterdam'dı diyor. Böyle. Evet. on bir saniyemiz var. City Bike. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Ha, başım döndü bu şeylerden ha. O kadar çok şey var ki. Işık. Buradan da böyle Kim Kardashian. Wow. Burada Harlem'den gelmiş bu abiler. Oha! Beyzbol şapkaları biliyorsunuz ben severim. Babe Ruth. Merhaba, thank you. Ha. N C C P. Chinese Communist Party herhalde diyor ya. Ha. Çin <laughs> Anti-Çin propagandası yapıyorlar. Burada böyle maç izlermiş gibi gelen geçeni izliyorlar. Özel bölüm yapılmış. İspanyolca çok duyuyorsunuz her yerde. Ekvador'undan Kolombiya'sına, Meksika'dan Porto Rico'suna İspanyolca konuşan birçok insan var. Porto Rico Amerika'ya bağlı bu arada. Yani Amerika toprağı kabul ediliyor ama İspanyolca konuşuluyor orada. Mamma mia, here I go again. Mama, how can I resist you?
Come on, please. It's love, man. I'm... Okay.
Hadi oğlum şov yapın, ne öyle sıkılmış sıkılmış oturuyorsunuz ya. Allah Allah. <laughs> Geldik şov yapın kardeşim. Burada da U S Armed Forces Recruiting Station diyor. Bu da asker alma yeri. Amerika'da askerlik yapınca gençler hem para kazanıyorlar hem de kredi puanları artıyor. İyi üniversitelere girebiliyorlar vesaire vesaire. Yani bir sürü şey var, tam bilmiyorum ama birçok insan maddi durumu yeterli olmayan genç özellikle bu sebeplerle katılıyor. Ama dediğim gibi buralara gelip başvuruyorlar. Nasdaq.
Let me get that back. Let me get that back. Let me get that back, sis. Let me get that back. No, no, that was for him. You did took it one Negro.
Ne oluyor lan? F B I. Bakın şu kadın mesela evsiz arkadaşlar. Evini böyle taşıyor işte.
She was president of the
No, thank you. Ha. Burada bir tane Transformers <laughs> çöpe gitmiş. Evet arkadaşlar, New York'a geldik. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Eğer ki İngilizce eğitim almak istiyorsanız Just English'e bu numaralardan ulaşabilirsiniz. Mailden ya da WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.